Çelebi Sultan Mehmed Camii. Arkadaşlar merhaba. Mehmet İkbal Şahin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Tarihlerden 20 Temmuz 2024 Cumartesi. Bugün Antalya Kepez'de bulunan ve 2018'de ibadete açılan Çelebi Sultan Mehmed Camii'nin drone görüntüsünü sizlerle paylaşacağız. Gece görünümünü ise ilerleyen aylarda paylaşmış oluruz inşallah. Mehmet İkbal Şahin ve Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanallarımızı takipte kalırsınız. Çelebi Sultan Mehmed Camii, Antalya'nın merkez ilçelerinden Kepez'in Yeni Emek Mahallesi'nde bulunuyor. Osmanlı mimarisinin tarzı ile günümüz çizgilerinin bütünleştiği, Türk İslam sanatının en güzel örneklerinin yer aldığı cami, 2018 yılında açılmıştır. Avizesiz olma özelliğiyle Antalya'nın tek, Türkiye'nin ise ikinci camisi olan Çelebi Sultan Mehmed Camii'nin tasarımı, 14. yüzyılın sonu ile 15. ve 16. yüzyılın geçiş dönemi Osmanlı mimarisi esas alınarak yapılmıştır. Yaklaşık 5000 kişinin aynı anda namaz kılabileceği caminin dış cephesinde, Manavgat taşı, iç cephesinde ise Finike Limra taşı kullanılmıştır. Caminin mukarnas işlemeli minberi, mihrabı ve ana bölüme girişi olan taç kapısı ise Marmara mermerinden yapılmıştır. Mihrap ve minberde 16. ve 17. yüzyıl Osmanlı mermer sanatı desenleri kullanılmıştır. Mihrabın yanında, dev mumlar ile depremi ve binanın dengede olup olmadığını gösteren geleneksel denge taşı yer alır. Caminin kubbesindeki, duvar fresklerindeki kalem işi ve hat desenleri de 16. ve 17. yüzyıl Osmanlı sanatı örneğinden izler taşımaktadır. Desenlerde Akdeniz'in renkleri olan mavi ve turkuaz kullanılmıştır. Mermer, çini, çitekari, vitray, hat, nakkaş, kündekari gibi süsleme sanatlarının ustalıkla uygulandığı Çelebi Sultan Mehmed Camii'nde, incelikli ve titiz bir el işçiliği göze çarpmaktadır. Bu yönüyle cami, Türklerin İslam sanatına kazandırdığı zenginliklerin görülebileceği pek çok ayrıntıyı barındırmaktadır. 11.000 metrekaresi yeşil alan, 2.000 metrekaresi ibadet alanı ve 4.000 metrekaresi avlu bölümleri olmak üzere toplamda 17.000 metrekarelik alandan oluşan caminin bahçesine zeytin ağaçları dikilmiştir. Batı avlusunda, 1753 yılında yapılan iki musluklu, Aslı Bosna Hersek Baş Çarşı'da yer alan Bosna Sebili, Doğu avlusunda İstanbul Laleli Camii'nde bulunan, son mermerden yığma teknikte aslına uygun şekilde yapılan Laleli Camii şadırvanı yer almaktadır. Caminin gece drone görüntüsü ve iç mekan çekimi ve de Antalya'ya dair yaptığımız diğer çekimler de zamanla kanalımızda olacak inşallah. Takipte kalırsınız.